Protein sentezini bitirdiğimize göre biraz soru çözelim protein sentezi ile ilgili. Şimdi soruda bize diyor ki toplam 600 nükleotitten oluşan bir genin kontrol ettiği protein sentezinde en fazla kaç tane amino asit kullanılır, en fazla kaç çeşit amino asit kullanılır ve en fazla kaç tane taşıyıcı RNA görev yapar diye sormuş. Şimdi burada hemen gözünüze batacak olan şey B şıkkı. Diyor ki en fazla kaç çeşit amino asit kullanılır? Doğada kaç çeşit amino asit vardı? 20 çeşit amino asit vardı değil mi? O zaman en fazla kaç çeşit amino asit kullanılacak? 20 çeşit. Peki şimdi diğer şıklara bakmadan önce bana 600 nükleotit diye verdiği şey nedir? DNA'nın her iki ipliğindeki toplam nükleotit sayısını kastediyor değil mi? Biz anlamlı ipliği kalıp olarak kullandığımıza göre ben bunu hemen 2'ye bölerim, 300'ü elde ederim. Peki en fazla kaç tane amino asit kullanılır ve en fazla kaç tane taşıyıcı RNA görev yapar diye sormuş. Hemen bize şu çağrışım gelmeli. Taşıyıcı RNA sayısı kadar amino asit olması gerekiyor. Neden? Çünkü kaç tane amino asit kullanılmışsa o kadar da kim görev yapması gerekiyor? Taşıyıcı RNA görev yapması gerekiyor. Biz üçerli şifreleri antikodon adını vermiştik taşıyıcı RNA'dakilere, hatırlıyor muyuz? O zaman ben 300'ü şifre karşılığını bulmak için 3'e bölerim, 100'ü elde ettim. Peki stop kodonlarının karşılığı yoktu değil mi? Antikodon karşılığı olmadığı için bir tane stop kodonunu çıkarırım, 99 elde ederim. O zaman A ve C'nin cevabı da ne olmuş olur? 99 olmuş olur. İkinci soruya geldim. Ökaryot hücrede bir genin anlamlı dizisini vermiş. Tamamlayıcı zincirdeki DNA dizisini ve anlamlı zincire göre sentezlenen mesajcı RNA kodonlarını sormuş bize. Şimdi anlamlı dizisini verdiğine göre hemen tamamlayıcı dizisini yazarım. Guaninin karşısına sitozin gelecek. Sitozinin karşısına guanin geldi. Adeninin karşısına DNA'dan bahsettiğimiz için timin geldi. Timinin karşısına adenin geldi. Sitozinin karşısına guanin geldi. Adeninin karşısına yine kim geldi? Timin geldi. Peki anlamlı zincire göre sentezlenen mesajcı RNA kodonu demiş. Şimdi hemen burada şuna dikkat ediyorum. Anlamlı zincire göre demiş. Hemen anlamlı zinciri kalıp olarak kullanıp mesajcı RNA kodonlarını sentezlemeye başlıyorum. Guaninin karşısına sitozin geldi. Sitozinin karşısına guanin geldi. Adeninin karşısına RNA olduğu için urasil geldi. Timinin karşısına adenin geldi. Sitozinin karşısına guanin geldi ve adeninin karşısına yine kim gelecek? Urasil gelecek. Bu soruları çözerken dikkat edeceğiniz nokta şu. Sana genin anlamlı dizisini vermezse, yani tamamlayıcı ipliğin kodonlarını verirse ve senden mesajcı RNA, taşıyıcı RNA kodonlarını ya da antikodonunu isterse bu sefer yapacağın şey ne? Mutlaka anlamlı diziyi bulmak. Yani tamamlayıcı zincire göre anlamlı zinciri oluşturup soruyu öyle çözmek. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi Sizden istediğim kitaptaki sorulara bakalım. Test 50'deyiz şu an. Test 50'de 3. soruya baktım. Aşağıdakilerden hangisi protein sentezinde doğrudan görev almaz diye sormuş bana. Yani bakıyorum şıklara, anlamlı DNA zinciri demiş. Zaten biz anlamlı DNA zincirini ne yapıyoruz? Kalıp olarak kullanıyoruz. Bunu okeyledik. Mesajcı RNA. DNA'daki şifreyi kendine aktarıyor. Proteinin sentezinin olmazsa olmazı. Tamam, bunu da tikledik. Geliyorum taşıyıcı RNA demiş. Taşıyıcı RNA zaten amino asitleri ribozoma taşıyor. Translasyonda görev alıyor. Bunu da tikledik. Ribozoma geldim. Ribozom olmazsa protein sentezi gerçekleşmez. Bunu da tikledim. Bak bana doğrudan görev almaz diye sormuş. Cevabım ne oldu? Tamamlayıcı zincir oldu. Benim tamamlayıcı zincirle bir işim yok. Benim işim kiminle? Anlamlı zincirle. Çünkü biz ne yapıyorduk? Anlamlı zinciri kalıp olarak kullanıyorduk. Kalıp olarak kullandığımız anlamlı zincire göre neyi oluşturuyorduk? Mesajcı RNA'yı oluşturuyorduk değil mi? Mesajcı RNA'lara şifre veriyorduk. Peki diğer sorulara bakalım hemen. Beşinci soruda diyor ki protein sentezinde görev alan durdurucu ve başlatma kodonlarında ortak olan özellikleri sormuş bana. Bir amino asidi kodlama demiş. Bak. Durdurucu ve başlatma kodonları için bir amino asidi kodlamayı onaylayamam. Yani bunlar da ortak olarak gerçekleşmez. Neden ortak olarak gerçekleşmez? Olayımız şu. Durdurucu kodonların antikodon karşılığı yoktu. Yani bir amino asidi şifrelemiyordu değil mi? O zaman bir gitti. Devam edelim. DNA'nın anlamlı zincirinde kendilerine karşılık gelen genetik koda sahip olma. Tabii ki hepsi ne yapıyor? Bir genetik koda sahip mi? Evet. Urasil nükleotidi içerme demiş. Durdurucu kodonlarda, başlatma kodonları da ne yapıyor? Urasil nükleotidi içeriyor. Mesela başlangıç kodonumuz kimdi bizim? AUG'ydi değil mi? Durdurucu yani stop kodonlarından birini yazalım. UAA. Hadi diğerlerini de yazalım. UGA veya UAG'ydi değil mi? Hepsinde urasil nükleotidi var mı? Var. O zaman cevabım ne oldu benim burada? Edirne oldu. Anlaşılmayan bir yer olursa mutlaka sormayı unutmayın. Şimdi devam edelim. 6. sorumuza geldik. 6. soruda bize diyor ki DNA'nın replikasyonunu kastetmiş burada. Daha sonra mesajcı RNA, protein ve hormon olarak vermiş. Bunların gerçekleştiği yapıları sormuş bize. Şimdi bakıyorum bir numaraya, DNA'nın kendine eşlemesi yani replikasyon dediğim olay nerede gerçekleşmek zorunda? Çekirdekte mi, Golgi'de mi, ribozomda mı? Tabii ki de nerede olacak? Çekirdekte olacak değil mi? Devam edelim. Bir için çekirdek dedik.
2'ye geldim. DNA üzerindeki şifre mesajcı RNA'ya aktarılacakmış. DNA üzerindeki şifrenin mesajcı RNA'ya aktarılması olayı yine nerede gerçekleşir? Çekirdekte gerçekleşir. Peki mesajcı RNA'daki şifre kullanılarak protein sentezlenmiş. Protein sentezi nerede gerçekleşir? Ribozomda gerçekleşir. Peki proteinden hormon üretilmiş ya da hormon olarak salgılanmış diyelim. Çünkü şıklarda Golgi'miz kaldı. Golgi deyince aklımıza direkt ne gelecekti? Salgı ve paketleme kavramları gelecekti değil mi? Hemen TYT'ye döndük. Salgı ve paketleme kavramları geldi aklımıza. O zaman bakıyoruz şimdi. Hormon salgılanacağına göre bu işlevi de kim yapacak? Golgi. Şıklara bir yerleştirelim. 1-2 için çekirdek dedik. 3 için ribozom dedik. 4 için Golgi dedik. Cevabımız ne olmuş oldu? Burada Edirne olmuş oldu. Lütfen soruları çözerken dikkatli çözün. Ufak detayları kaçırmayın. Bir de şurada bir sorumuz daha vardı. Ona bakalım. 4. DNA moleküllerine ait birimlerinden hangisi protein sentezinde tek başına belirli bir anlama sahip en küçük birimdir demiş. Bak, tek başına belirli bir anlama sahip en küçük birimi sormuş bize. Şimdi tamamlayıcı iplik, anlamlı iplik, gen, kod ve nükleotit şıklarını vermiş. Şimdi biz burada ne yapacağız? Önce soruda bana verdiği ufak şifrelere bakıyorum. DNA moleküllerine ait birimlerinden hangisi protein sentezinde tek başına belirli bir anlama sahip en küçük birimdir demiş. Tek başına belirli bir anlama sahip en küçük birim kim olur burada? Bir kere geni eleriz değil mi? Nükleotidi de eleriz. Zaten DNA ipliklerini komple eleriz. O zaman en küçük birim diye kastettiği şey bizim neyimiz olur? Kodumuz olur. Unutma, DNA'daki üçlü şifrelere kod da diyebilir, kodon da diyebilir. Mesajcı RNA'dakilere kesinlikle kodon diyorlar. Taşıyıcı RNA'dakilere de ne ismini vermiştik biz? Zaten antikodon adını vermiştik. Şimdi ödevleriniz. Lütfen elinizdeki kaynaklardan protein sentezi ile ilgili mümkün olabildiğince çok soru çözün. Soruları tamamladıktan sonra çözemediğiniz soruları mutlaka WhatsApp'tan atmayı unutmayın. Aynı zamanda ödevlerinizi de bize göstermeyi unutmayın.